Be hadi oğlum. Abi pazar bozuldu şu an. 159'a var. Abi niye benimki düşmüyor pazara bir saattir ya? Ya EA Sports bunu artık bana yapma. Kaçıncı kez yapıyorsun? Yeter EA Sports ya. Yeter EA, yeter ya. Enough EA, enough. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar bakalım coins'imiz 100 milyonu geçebilecek mi geçmeyecek mi? Bugün onu göreceğiz. Tam Serie A Tots geldiği anda tam 1,5 dakika sonra geliyor. Ben şu anda bu arada canlı yayındayım aynı zamanda arkadaşlar ve mükemmel bir şekilde bakalım 100 milyon kasabileceğiz mi kasamayacağız mı göreceğiz. Tam Team of the Season Serie A'nın gelmesine 1 dakika civarı kaldı. Çok az kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Serie A Tots geldiği anda yapacaklarımızı hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Buradan geleceğiz ve hemen bunların hepsini tek tek alacağız, alacağız, alacağız. Ve yüzlük oyuncuya geleceğiz. Yüzlük oyuncuyu alıp hemen hızlıca satacağız. Elimizde yeterince puan var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok heyecanlıyım. Lütfen satılsın. Bu arada video başlamadan önce arkadaşlar bunun için gerçekten 800-900 liralık bir emek harcandı. Bunun karşılığı olarak bir like'ı çok görme. Gerçekten çok görme. Tam ekranı kapatıp like at. Ve yeniysen de kanala abone olun, bildirimleri aç ki böyle şeylerin daha fazla gelmesi için hem sebep olmuş olursun hem de daha fazla gelir. Hadi bakalım son 48, 47, 46 saniye kaldı. Ben de çok heyecanlıyım. Lütfen abi. Lütfen gerçekten yani şu an en heyecanlı videomu çekiyorum. Hayatımdaki en heyecanlı video. Böyle bir şey yok. İnşallah satabiliriz abi. Bakalım satabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar son 10 saniye kaldı. Ve alacağız ve satacağız. Bakalım satabilecek miyiz? Koyabilecek miyiz? Çok emek harcandı bunlar için. Gerçekten az emek harcanmadı. Ve arkadaşlar Team of the Season'a geldim. Ve Serie A özel geldi. Serie A da gelmiştir. Hadi abi şu anda internetimin asla yavaşlamaması lazım. Hızlıca gelebilir misin kankam? Bu kadar yavaş açılırsan ben satamam ve çok önemli şu anda. Birkaç tane atacağız bundan. Hadi abi 20.000 coins alıyorum şu anda. 20.000 coins aldım. Hadi abi hadi. Bakalım kaç dakika içinde alabileceğiz ve kaç dakika içinde satabileceğiz. Evet 50 puan daha alıyorum şu anda. Hadi 50 puanlık daha yatırıyorum. Tam 12.570 puan gidecek bunlara ve satabileceğiz mi? Arkadaşlar internetimin hızı şu anda normal mi? Her yerde mi böyledir yoksa sadece bende mi böyle? Gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah normaldir bu. 5 puan daha aldım. Hadi abi lütfen. Hadi tam anında geldi. EA Sports hiçbir şekilde geciktirmedi bu arada. Ve açmaya devam ediyorum. 50 boost daha alıyorum. Abi çok daha hızlı olursan çok sevinirim kankam. Hadi bunu daha hızlı açmanın yolu yok mu ya? Hadi be internet, hadi be oyunun serverları. Birazcık daha hızlanırsanız çok sevineceğim. Abi 100 genlik oyuncu geliyor. 100 genlik oyuncu geliyor. Hadi abi. Hadi abi. Oyuna herkes hücum etti. Normal demiş. İnşallah herkes bu hızda alıyordur. Herkes bu hızda alıyorsa zaten sıkıntı olmayacak ama biraz daha hızlı açarsak yine de mutlu olacağım. Hadi abi hadi. Hadi. Çok heyecanlıyım şu anda. 100 genlik oyuncuyu alıp satacağız direkt. Evet 20.000 XP daha geliyor. Hadi abi. Çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı. Bütün puanları bitireceğiz. Ama bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Ya bu ne abi? Şaka mı? Bilerek mi oluyor arkadaşlar? Pazara bakacağım bu arada. Direkt koyduğum anda pazara bakacağım. Hatta koymadan da mı baksam bilmiyorum ki abi. Oğlum 110 milyona nasıl satabilmiş mesela daha gelmeden oyuna ya? Ya bu kadar hızlı, benim kadar hızlı yapabilen yok ki. Bu kadar puan biriktirip bu kadar hızlı yapılabilir bu. Az önce Alberto satılmış. Allah kahretsin ya. Nereden çıkardı bu çocuk Alberto'yu?
Böyle şey mi olur abi? Telefondan mı yapsaydım bilmiyorum ki abi. Niye böyle ya? Daha 98'lik oyuncuya gelemedik. Şaka gibi, çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Abi niye alamıyorum ben bu adamı ya? Bu internet niye böyle yapıyor ya? Çıldıracağım ya. Ben bu oyuna 800-900 lira yatırdım bunun için ya. Bu ne abi? Normalde çalışan oyun, oyuna yüklenirse bütün oyunun serverlarında sıkıntı olur. Niye sadece benim serverda sıkıntı oluyor? Bu ne ya? Şaka mı bu abi? Telefondan girsem bu kadar zaman kaybedeceğim zaten. Yüzlük oyuncuya kadar geldik anasını satayım. Böyle bir şey yok, şaka gibi ya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi arkadaşlar, şu anda tam 7 dakika geçti ve anca buraya kadar gelebildik. Eğer başka oyuncular alabildiyse ki yorumlarda gördüğüm kadarıyla alabilmişler. EA Sports'un serverlarında sıkıntı yoksa, benim internetimde de yayın yapılabilecek derecede iyi bir internette bu şekilde bir sorun oluyorsa bu sorunun sebebi nedir abi? Sırf EA Sports coins kasamayalım diye bazı kişilere sadece ayrıcalık tanıyor muhtemelen. Hızlandırıyor ve bu şekilde böyle bir şey olamaz. Yani o kadar sıkıntı ki şu anda. Yani böyle bir şey yok. Ben bu oyunu 700-800 lira harcadım bunun için. Ama bu yapılan şey gerçekten çok sinir bozucu. Yani gerçekten anlamıyorum ya. Baksana abi, 15 saatte veriyor. Bir elit oyuncu vereceksin lan. Bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Abi elit oyuncu olarak bu arada Sancho çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok sinirliyim şu anda. Kusura bakmayın video için. Yayındakiler de kusura bakmasın ama yani bu yapılan şeye gerçekten aşırı derece sinir oldum ve dayanamıyorum artık. Her neyse, 100 genlik oyuncuyu alıp ben satmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar çok az kaldı. Son 4 polim kaldı. 4 polim diyorum. Bölüm kaldı. Bakalım neler olacak. Birazdan alacağız ve satacağız. Çok heyecanlıyım. Umarım gider ama hala alamadım. Kaçıncı dakikasındayız şu an? 8. dakikasındayız yayının. Ve hala alamadık arkadaşlar. Gerçekten gittikçe daha da yavaşlıyor. Sonuna kadar haklısın diyorlar yorumlarda. Sizler de YouTube yorumları da yazın abi. Haklı mıyım, haksız mıyım? Yani gerçekten çıldırmak üzereyim şu anda. Her neyse abi, hadi. Hadi 2 milyon 250 bine jetonu da alıyoruz. Bakalım neler olacak abi. Çok heyecanlıyım ama yani çok yavaş gerçekten, hala alamadık. 10. dakikasına kadar geldim. Reis sakin ol, yalan atıyorlar demiş. Bakalım abi, 2 milyon 250 bin coins. Bülent Yıldız çok çükler. Nimo 227 çok çükler. Arkadaşlar buradan 2500 beceri geliştirisi alacağız bu arada. Mükemmel kaptan boost'u falan ver abi bana. Bana bayağı bir boost ver. Benim XP'lere, beceri geliştiricilerine ihtiyacım var. Onları da kullanacağız. Hadi abi. Alberto hadi. Hadi Alberto gel bana gel. Babana gel hadi. Evet. Her şeyden 200'er tane 100'er tane geldi. Rolanti hiç çıkmadı galiba değil mi? Bakmıyorum abi, hiç bakmıyorum, umurumda değil. Ve sonunda Luis Alberto'yu alıyoruz. Hem 50 Ultimate Tots puanı hem de 100 gen Luis Alberto şu anda takımımıza geliyor. Ve aldığım gibi satacağım ama hala internet yüklenmiyor. Luis Alberto'nun alınması 15 dakika sürüyor. Niye? Çünkü arkadaşlar EA Sports büyük bir şerefsizlik peşinde şu anda. Her neyse abi. Ne oluyor oğlum, hadi. Hadi EA Sports. Seri önemli aşama görevi tamamlanmış. Arkadaşlar hızlıca alacağım. Vallahi bekleyemeyeceğim. Satmam gerekiyor çünkü acilen. Ve aldık Luis Alberto yüzgen. Harika. Ana sayfaya geliyorum. Pazara geliyorum ve Luis Alberto'yu şu anda satacağım. Hadi lütfen Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Önce bakacağım abi. Bakmazsak olmaz çünkü saçma olur. Pazar da çok yavaş şu anda. Önerilen fiyatına da bakacağız ama duruma göre bakacağım. Hayırlı olsun ama oyuncuya yazık. Dur yüzgen. Abi normal mi beyler? Böyle mi bu adam? Bir dakika, pozisyon CM Serie A yapacağım.
Oğlum yok lan adam pazarda. Abi ben hala koymuyorum bu arada. Ne yapıyorum ben? Oğlum herkes yalan söylemiş bu arada arkadaşlar. Beni boşuna çıldırttınız. 141 milyon yazıyor. Ben arkadaşlar 92,5'a koyuyorum. Yok abi ya 85 abi valla 87.500'e koyuyorum. Valla gitmezse de gitmez arkadaşlar. Umurumda değil. Hemen alın ne kadar soyuyorum. 75 milyon 93.500. Böyle koyuyorum abi. Abi koydum, 93.5'a koydum. 93.5'a koydum. Hadi lütfen satıl. Hadi abi hayallerimizi gerçekleştirelim artık. Hayallerimiz için 93.5'a koydum. Bu arada 80'lik oyuncu da Sancho çıktı ama şu anda çok heyecanlıyım. Abi satılsın lütfen. Bu arada bu fon satılanı görüyorsunuz. Bir oyuncu daha satılırsa muhtemelen bu Luis Alberto olacak. 177 milyona koyuldu pazarda. Bir dakika, maksimum ne? Abi yok şu anda pazarda. Bir dakika, 177'ye koyuldu ve yok şu anda. Bir dakika. Abi 100'e de koyabilirdim ama risk almak istemedim. Yorumlar filan beni birazcık yanılttı. Bu arada bakalım abi. Tamam, başlangıcı da 146 şu anda. Bir dakika, çok güzel gidiyoruz şu anda. Her şey harika gidiyor. 93.5'a gidecek mi bilmiyorum. Pazar GG yazanlar var. Hemen bir dahaki yenilenmede bizimki de koyulacak. Pazara şu anda sadece bir tane koyulabildi ve 177'ye var. Ben 140 milyonu gördüm maksimumu ve 193.5'a koydum. Bakalım satılacak mı arkadaşlar? Bunu hep beraber göreceğiz. Şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Yani bilmiyorum, inşallah satılır ya. İnşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum be Luis Alberto. Hadi oğlum, sonunda geldin. 93.5'a git be. Hadi oğlum. Abi pazar bozuldu şu an. EA Sports pazarı bozdu. Yok abi bak gerçekten yok. Pazar bozuk ve yok abi pazarda. Hadi 93.5'a gitsin abi. 2 dakika içinde girecek pazara. Hadi başka bir şey girmesin. Lütfen başka Luis Alberto girmesin. Lütfen 90'ın altında kimse girmesin. Abi girdi bir tane 134'e var. En ucuz 134'e var. Hadi satıl ya. Vallahi abi bak böyle olursa vallahi çıldırırım. Bak buna satılmazsa artık çıldırırım. Vallahi. Yani gerçekten abi bak 3.57 yazıyordu. Bende de 57 yazıyor. Aynı anda koymuşuz pazara. Abi hadi ya 3 dakika ben de o sürede koymuşum. Hadi lan. Bir tane satılan filan da görmemiz lazım. Hadi abi. 159'a var. Abi niye benimki düşmüyor pazara bir saattir ya? Ya EA Sports bunu artık bana yapma. Kaçıncı kez yapıyorsun? Yeter EA Sports ya. Yeter EA, yeter ya. Enough EA, enough. Yeter. Bu satılmasın da ben bunu göndermiyor muyum Twitter'a ya? Bu nedir abi ya? Hani nerede abi benim adam? Burada Global Lig oyuncusu paketi açıyorum arkadaşlar. Videonun son paketi bu. Eğer oyuncu satılmazsa videoya devam etmeyeceğiz ama gerçekten çok sinirliyim arkadaşlar şu anda. Hani bunu da açtım. Xiang Zheng Zipeng çıktı. Hemen onu da pazara koyuyorum abi. Çin Ligi'nden bir adam çıkardık şansımıza. Yani o da Hollanda Ligi değil de Çin Ligi'nden geliyor. Her neyse abicim, yani pazarın durumunu falan da göstereceğim sizlere arkadaşlar ama hani EA'in yaptığı büyük alçaklığı sizlere daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Şunu 450 binden koyuyorum. Belki gider belki gitmez. Artık çok da umurumda değil. Videonun burada sonuna geldik. Yani eğer satılırsa ben size videoya ekleyeceğim arkadaşlar bu kısmı ama yani şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. 101 milyona olan koyulmuş. Eğer benimki de bak ben kimlerle aynı anda koydum. Bak ilk koyanlarla aynı anda koymuşum. Bak 159 milyon 348 yazıyor. Bak 348 159 milyon.
Ve yok 7.48 pardon, 7.48 177 milyon. Benimki de 7.48 ve 93,5 milyon. İlk koyanlara aynı anda koyduğuma rağmen benimkini bu ilk koyanlarla beraber çıkarsa zaten pazara arkadaşlar kesin satılacaktı benimki. Ama EA Sports bunu yapmadı ve artık bir sonraki pazarda zaten muhtemelen bunlar daha da düşecek arkadaşlar. O yüzden yani burada videomuzun sonuna geldik. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. EA'in yaptığı bu büyük şerefsizliği de gerçekten unutmayacağım. Asla unutmayacağım. Ama eğer satılırsa sizlere tekrardan göstereceğim. Onu da söyleyeyim. Eğer satılırsa videonun devamında orası kısmını da izleyeceksiniz. Her neyse arkadaşlar, ben kapanışı yapayım. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.